Mansur Yavaş hakkında çıkan CHP'den istifa edeceği yönündeki iddialara ciddiye almıyorum diyerek yanıt verdi. Cumhuriyet Halk Partisi ailesi olarak fitnelere prim vermeden çalışacağız ifadelerini kullandı ama en başta söylediğimi tekrar ediyorum. Fitnelere yanıt verdiğiniz müddetçe fitnelere çalışıyor oluyorsunuz.
Partimden istifa edeceğime yönelik yaydırılmaya çalışılan dedikoduları görüyorum ancak ciddiye almıyorum dedi. Hakkında ortaya atılan istifa iddialarını yalanladı. Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı Mansur Yavaş yazılı bir açıklama yaptı.
Bu dedikoduların ne maksatla çıkarıldığını biliyorum. Anketlerde gerileyen iktidar partisine nefes aldıracak, partimizi tartışmaya açacak hiçbir adımın içinde olmayacağımı herkesin bilmesini isterim.
Yavaş açıklamasının devamında iki şeye odaklandığının altını da çizdi.
Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı olarak iki şeye odaklıyım. Ankara'ya hizmet etmeye ve genel başkanımızın liderliğinde Türkiye'nin birinci partisi olan partimizin ilk genel seçimlerde birinci çıkmasına, iktidarı değiştirerek güçlendirilmiş parlamenter sistemi getirene kadar Cumhuriyet Halk Partisi ailesi olarak belediye başkanlarımızla, milletvekillerimizle, örgütlerimizle üretilmeye çalışılan fitnelere prim vermeden bir bütün halinde çalışacağız.